Normalde burası Kindred. Ama söz verdim. Evet, Diamond Elo'ya geldik. Asas Kayn iki milyon. Pek olarak mı istersin? Kan hiç fark etmez ya, olur. Bazı kamplar skiplenmiş ama. Niye aldı kili ya?
O ne yirmi C S ya?
yirmi dört. Bir kamp skiplemiş ama ne, ne skiplemiş bilmiyorum.
yirmi dört. Dur bakayım.
Gromp.
Tam kesecek onu. Hadi Kayn. Ha?
Nesi var nesi var acil.
Kayn hiçbir fikrim yok. Gitmedim ki ota.
<gasps> Ya ben çok kötüyüm ya.
<clears throat> Sesler tutuldu.
Ne? Her şeyi varmış oğlum. Ben neyse ya, çıkacaktım başta, sonra lanet olsun keseyim dedim bari. Ya adamın neyse ya. O L B'nin oynayışlar bir tık kötü ama.
Oo.
Aa, Kayn on H P arkanızda. Akali gelmiş. Çıkabiliyor musunuz mu?
Çıkarım ben. Çıkamam.
Tamam, ultisi bitti ya.
Yok, çıkarım.
Ha?
Buradayım. Burada.
L B yok. Top yok. Yani
Sorun da yok. Aldık çıktık. L B hadi la.
yardım lazım buna.
Yürüyorum. Geldi.
Ölmüyor. Bir vuruyorum ya.
L B ölecek ya. Fena kötü.
Evet evet.
Hazır öldürdüm.
Akali burada.
Alayım mı? Aa, bastı şey.
Olabiliyorsan al.
Alabilirim. O da standa. Tık.
Buna.
Tık.
Ah. Yok ya, yetişmiyor. Base hızlı ya.
Baba kaçar. Vamin aynı koyduk yine. Bir önemi yok o yüzden.
Tamam, fight bakalım yapabiliyorsak.
Okey. Oraya da gideceğim. Gitmemeliymişiz. Hadi Zeri.
Değil mi?
Ya atabiliriz. Ultim de gelecek.
Yapabilirse inşallah.
Ya ultim gelecek.
Hızlı olmalıyız. T P.
Bir geliyor. Akali.
Tamam, buna bakalım. Bende ulti var.
Beni kesebilir direkt. Kayn aşağıda Zeri'yi kesti. Yine T P geliyor hazırdan.
Keseriz. Tamam, over bence. O biraz... Ya ben buna başlamak isterim. Çıkıyorum.
Çık çık ya yeter. Fight atmak istemiyorum. İki buçuk dakika fight atıyoruz.
Harbiden ya. Pek bir şey yok. Ota çıkmadı ya. Çıktı bu sefer.
Adam flash attı. Oto çıksa iki üç yüz. iki kamp daha lazım. Geçelim çağımızda adam dünyanın en iyisidir Akali'de. İyi oynuyor ya. Akali'yi.
Abi.
Güzel. Bu kadar da ya. Kick upgrade.